Evet. Dairemizin geniş bir holü var. Dairemizde iki tane asansör var. Bir arızalansa öbüründen taşınırsınız. Asansör arızalandı. Mağdur kaldım havası yok en azından. Çelik bir kapısı var. İşte veseli var. Yerler birinci sınıf parke. Girişte hanımların en çok istediği geniş ama çok geniş bir kiler var. Artı burasını normalde isterseniz bir kenarını çamaşır makinesinin içine kullanabiliyorsunuz. İçinde priz ve her şey hazır bir yer. Çok geniş bir oturma salonu var. Bayağı bir geniş. Evet, alçı tavan, led lambalar var, spotlar var. Yani üç çeşit aydınlatma var. Pencereler çok geniş. Ne demek? Pencere geniş olması demek, içeri sürekli aydınlık kalacak demek. En çok önemsediğiniz mutfak. Mutfak bayağı bir güzel, geniş, kullanışlı bir mutfak. Mutfaktan da oturma salonundan da balkona çıkıyor. En güzel şeylerden bir tanesi de balkon bayağı bir geniş. Bizim burada genellikle yazın 6-7 ay balkonda oturulur. Ve şu an balkon bayağı bir geniş. Öyle olunca yine balkona ayrıntı düşülmüş. Yıkamak için çeşme bile bırakılmış. Evet, bayağı bir geniş balkon. Ki burası gelişen bir yer. Hemen arkalarınızda güzel bir dağ manzarası var. Hemen bu tarafta yine güzel bir manzara var. Hemen şu yeşil binanın arkası Cuma Pazarı. Bina iki tarafta yol. Ana caddeye bakıyor. Burası ara yola bakıyor. En azından hol çok geniş. Burası misafir odası. İdeal ölçü. Yine misafir odasında karton piyer, alçıpan, alçı tavan var. Yine spot lamba ve led aydınlatma var. Bu da bir ayrıcalık tabii ki. Burada da yine hoş bir olay. Özellikle yatak odalarından normal odalara ayırmışlar. Ayrı bir bölüm yapmışlar. Bu da çok güzel bir olay. Girişte bir lavabomuz var. Ve dolabı vesairesi hoş. Fayanslar falan renkle uydurmuşlar. Güzel bir şey yakalamışlar. Burası banyomuz. Banyomuzda alafranga tuvaletimiz var. Duşakabinimiz var. Çocuk odası.
Yatak odasında yine ebeveyn banyosu var ama güzel bir kullanışlı bir ebeveyn banyosu var. Yatak odamız. Ekstradan yatak odasında elbise dolabı var. Evet, ender durum. Genellikle yatak odasında elbise dolabı olmaz ama var. Hoş bir daire, merkezi yer, çarşının içinde. En çok tutulan kat cephede, en çok tutulan katta ve kullanışlı yapılmış bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz.